Selamünaleyküm. Üsküdar Zeynep Kamil Oto Pazarı. Güncel ikinci el oto fiyatları için pazardayız. 30 Ağustos 2021 itibariyle güncel pazar fiyatları için buradayız. 2011 model Nissan Micra, benzinli düz vites, ağır hasar kayıtlı, 133.000 kilometrede, 89.750 satış fiyatı. Opel Astra 2010 model, 161.000 kilometrede, 136.500 satış fiyatı var. 2001 model Bora 1.6 benzinli, 360.000 kilometrede, fiyatı 72.000 TL, otomatik vites. Volkswagen Caddy 2013 model 1.6 dizel düz vites, 185.000 kilometrede, 146.750 TL satış fiyatı var.
1991 model Kartal 130.000 kilometrede 19.500 TL satış fiyatı var. 2013 model Volkswagen Golf 1.4 TSI benzinli, otomatik vites, 140.000 kilometrede 212.750 TL satış fiyatı var.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ve Peugeot Partner 148.000 TL satış fiyatı var. 2000 model BMW 5 serisi 128.000 kilometrede 161.500 satış fiyatı var.
Sound right, boy.
Otomatik vites, sunrooflu.
Renault Clio 2004 model 1.5 dizel 167.000 kilometrede 79.500 satış fiyatı var.
It sound right, boy.
Renault 9 Spring 1991 model 142.000 kilometrede 32.000 TL satış fiyatı var.
It sound right, boy.
Masrafsız denmiş. Mercedes C180 2012 model 84.000 kilometre 253.000 TL satış fiyatı var. Otomatik vites çantama. BMW 116i 2008 model otomatik vites 160.000 kilometrede 122.500 satış fiyatı var.
Renault Megane 2 2009 model 121.000 kilometrede 106.900 satış fiyatı var. 2011 model Chevrolet 140.000 kilometrede 181.500 181.500 satış fiyatı var. 7 koltuklu. Opel Astra 2004 model 144.000 kilometrede 83.500 satış fiyatı var. Benzinli, düz vites, LPG işli. BMW 1.16 2009 model ışık paket 76.000 kilometre 169.500 satış fiyatı. 169.500 satış fiyatı var. Otomatik vites, sunrooflu, start stop.
Ford Focus 2014 model 1.6 Trend paket 131.500 kilometrede, fiyatı da 131.500. Volkswagen Passat R-Line paket 2019 model 73.000 kilometrede 494.500 satış fiyatı var. Arka tampon değişmiş, 8000 tramer kaydı var. Harici hatasız boyasız demiş. 2015 model Renault Kangoo 163.000 kilometrede 116.500 satış fiyatı var. 1.5 dizel otomatik vites 73.000 kilometrede 242.750 TL satış fiyatı var.
2005 model 143.000 kilometrede 194.500 satış fiyatı var. Dizel otomatik vites. Renault Captur 2013 model otomatik vites 124.000 kilometrede 159.900 TL satış fiyatı var.